Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz önümüzdeki Cuma gününün Ramazan ayının başlaması olması münasebetiyle hem Ramazan'la ilgili bir tebrik, hem Ramazan ayının manevi önemi, hem de bu içinde bulunduğumuz musibetlerle Ramazan ayı arasında ve insanın yaratılış gayesi arasında bir münasebet ile ilgili kısaca durmaya çalışacağız inşallah. Bu şualarda bir Ramazan tebriki var. Önce onunla başlamak istiyorum. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerifinizi bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif'in Leyle-i Kadrini umumunuza 1000 aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve 80 sene bir ömrü makbul hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Bu Ramazan'daki yapılan ibadetlerin, iyiliklerin, hasenelerin mükafatı ile ilgili yine burada bir cümle var. <clears throat> Şimdi de onu okumak istiyorum. Her hasenenin, her iyiliğin sevabı başka vakitte 10 ise, diyelim Kur'an-ı Kerim okuduk. Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine normal vakitlerde 10 sevap veriyorsa Rabbimiz, Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Eğer yaptıysak kazandık. Yapmadıysak şimdi onun pişmanlığı kaldı. Yeni seneye ya çıkarız ya çıkmayız. İşte yani önümüzdeki fırsatları böyle düşünüp değerlendirmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin inşallah.
Her hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Şaban-ı Muazzam'da birkaç gün kaldı, içinde bulunduğumuz şu günlerde. 300'den ziyade, yani Kur'an'ın bir harfine Rabbimiz 300'den fazla sevap veriyor. Ve Ramazan-ı Mübarek'te, demek ki içinde yeni gireceğimiz inşallah Cenab-ı Hak nasip etsin, Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar. Demek ki o bir harfe 1000 sevap veriyor Rabbimiz. Ve Cuma gecelerinde binlere, demek Cuma gecelerinde daha da fazla. Ve Leyle-i Kadir'de 30 bine çıkar. Bu pek çok uhrevi faydeleri kazandıran ticaret-i uhreviyenin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşeri, yani bir teşhir yeri ve 3 ayda 80 sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhur-u selaseyi böyle 1'e 10 kar veren Medrese-i Yusufiye'de geçirmek elbette büyük kârdır. Demek ki bu hakikatin yazıldığı yer hapishane olduğu için oradakilere ayrıca 1'e 10 Cenab-ı Hak bir mükafat verecek eğer böyle değerlendirebilirlerse, onu bahsediyor. Şimdi de yine Barla Lahikası'nda Ramazan-ı Şerif'le ilgili çok daha karlı bir müjdeli yer okuyacağız inşallah. Rabian, şu mübarek şehri Ramazan, mübarek Ramazan ayı, Leyle-i Kadri ihata ettiği için, yani Kadir Gecesi'ni içine aldığı için, kendisi de ömür içinde bir Leyle-i Kadir'dir ki, demek bütün ömrümüzün içerisinde de Ramazan ayı sanki bir Kadir Gecesi gibi. Muvaffak olanın ömrüne 1000 ömür katar. Allah bizi de muvaffak etsin inşallah. Dakikası bir gündür. Demek ki Ramazan ayının bir dakikası bize bir günlük sevap kazandırıyor. Saati 2 ay. Demek ki Ramazan ayındaki bir saat 2 aylık bize manevi kazanç getiriyor. Günü birkaç sene hükmünde, yani Ramazan'ın bir günü birkaç sene hükmünde bir ömrü bakidir. Yani bize baki bir ömür kazandırıyor. Onun için Cenab-ı Hak bunu en güzel şekilde değerlendirmeyi bize nasip etsin inşallah.
Bir de Ramazan'ın musibetlerle olan alakasıyla ilgili yine Barla'da bir cümle var. Orayı okuyacağız inşallah. İkincisi, bu Ramazan-ı Şerif'te acz-u zaafı ve fakrı ihtiyacı tam hissedip, yani acizliği, zayıflığı, Cenab-ı Hakk'a olan ihtiyacı, fakrı tam hissedip Cenab-ı Hakk'a iltica etmek, ona sığınmak. Bir surette intibah ve heyecan ve şuur ve şiddet verdi. Ramazan-ı Şerif'te şimdi okuduğum münacatların okunmasına bu hadise mühim bir kuvvet oldu. Demek bir hadise olmuş. Biz de işte bugün içinde bulunduğumuz hadiseyi aynı şekilde değerlendirebiliriz. Zaten musibetler dergah-ı ilahiye sevk etmek için birer kader kamçısıdır. Demek biz başımıza gelen bütün musibetleri ister şahsımıza olsun, ister ailemize olsun, ister milletimize olsun, ister alem İslam'a olsun, ister bütün insanlığa olsun. Demek zaten musibetler bu genel bir kaide. Dergah-ı ilahiye sevk etmek için birer kader kamçısıdır. Bu musibetler münasebetiyle bazı böyle gençlerle görüştüğümde onlara da siz ne hissediyorsunuz? Ne ders çıkarıyorsunuz bu musibetlerden diye sordum. Böyle içlerinde 12 yaşta, 13 yaşta, 14, 15 yaşlarında gençlere ekseriyetle bu bir imtihandır dediler. Fakat 13 yaşında Talha diye bir genç kardeşimiz İmam Hatip 2. sınıfta ortaokulda okuyor. Çok güzel bir cevap verdi. Dedi Rabbimiz bu musibetlerle insanlığa kendisini tanıttırmak istiyor. Çok hoşuma gitti. Çünkü insan Allah'ı tam manasıyla tanısa ona isyan etmez. Onu inkar etmez.
İbadetlerinde onun emir ve yasaklarını yerine getirmede kusur etmemeye çalışır. Tembellik göstermemeye çalışır. Demek ki insan gaflet ediyor onu tanımada. Dolayısıyla o da demek ki musibetlerle bize kendisini demek yeniden tanıtmak istiyor. Çok hoşuma gitti. Şimdi her okuduğum bir kelime ve dua da ve münacat da şuurlu ve şiddetli oluyor. Yani musibetler ne kadar böyle insanı tazyik ederse, sıkıştırırsa, demek insanın ilticasındaki ihlası da o kadar artıyor. Resmi ve ruhsuz olmuyor. Sahabelerdeki ibadetlerin sırrı tefavvuku bu noktadandır. Tesbih ve zikri bütün manasıyla şuurlu bir surette söyledikleridir. Demek ki sahabeler taze bir şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhatap, İslam'a muhatap oldukları için demek bunu onlarla mukayese ediyor. Bu hususta yine insanın yaratılış gayesiyle musibetler arasındaki münasebeti anlatan bir yeri daha okuyup ondan sonra sohbetimizi bitireceğiz inşallah. <clears throat> Bu makam münasebetiyle, bu da ikinci şuada, hatıra gelen bir salavatın bir nüktesini beyan ediyorum. Şöyle ki, namaz tesbihatının ahirinde Şafiilerde gayet müstamel, meşhur bir salavat olan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi adedi külli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethiran kethira. Bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tesbihatındaki salavatları. Bizim de demek bunlara dikkat etmemiz lazım. Ehemmiyeti yüzündendir ki insanın hikmet-i hılkati, yani insanın yaratılış gayesi ve sırrı camiyeti ise, yani insanın istidat cihetiyle çok cami kabiliyetlere sahip olması ise, Allah öyle yaratmış insanı, her zaman, her dakika Halık'ına iltica ve yalvarmak ve hamd ve şükretmek olduğundan insanı dergah-ı ilahiyeye kamçı vurup sevk eden en keskin ve müessir saik hastalıklar olduğu gibi. Demek ki İnsan yaratılış icabı, yaratılışının hikmeti olarak her zaman, her dakika Halık'ına iltica ve yalvarmak ve hamd ve şükretmek vazifesiyle vazifeli. İnsanı dergah-ı ilahiyeye kamçı vurup sevk eden en keskin ve müessir saik, yani insanı Cenab-ı Hakk'a ilticaya, yalvarmaya sevk eden en keskin, müessir, sevk edici durum hastalıklar olduğu gibi. İşte bugün görüyoruz bakın. Bütün dünya ona sığınmaktan başka çare bulamıyor. İnsanı kemal-i şevk ile şükre sevk eden ve tam manasıyla minnettar edip hamd ettiren tatlı nimetler ise başta şifalar ve devalar ve afiyetler olduğundan bu salavat-ı şerife gayet müşerref ve manidar olmuştur. Demek ki Rabbimiz şimdi bütün insanlığı iltica ve yalvarma vazifesine, yaratılış gayesi olan sevk ediyor. Demek bütün bunu hak din sahipleri de, batıl din sahipleri de, din sahibi olmayanlar da hepsinin demek ki bundan ders alması lazım. Peki inşallah duamız ne olsun? Cenab-ı Hak bizi bu vazifeden artık sıhhat ve afiyete kavuşturup bizi hamd ve şükreden kullarından olmayı nasip etsin inşallah. Evet, tabi Ramazan deyince akla gelen oruç farizası, oruç ibadeti. İnşallah bundan sonraki sohbetlerimizde de orucun hikmetleriyle ilgili konuşmalarımız olacak. Bugünkü sohbetimiz bu kadar. Allah Ramazan'ı en güzel şekilde hepimize değerlendirmeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olunuz.